Trabzon Boztepe'den Karadeniz manzarası. Doğanın içinde kuş sesleriyle böyle sisli, buğulu bir manzaramız var. otuz Nisan bu sene biraz soğuk geçtiği için hala hava açmadı. Bahar tam gelmedi. Böyle puslu, basık bir hava var Trabzon'da. Buranın manzarası Trabzon'un en güzel deniz manzaralarından biri. Böyle otuz Nisan iki bin yirmi beşte güzel bir Trabzon manzarası tepeden. Işık, açı yani idare eder bu puslu havaya göre. Böyle güzel bir Trabzon Karadeniz manzarası yakaladık.